Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber City Teacher
Hmm. Yarın da yarından sonra bitiyor arkadaşlar.
3. bölüme kadar oynayacağız arkadaşlar. <clears throat> Hiç çekmemiştim.
Bir daha yapamıyorum artık. Kapanıyor.
Granny oynamamı istiyorsanız yorumlara evet yazabilirsiniz arkadaşlar.
Ya. Şimdi cumartesi günü, cuma günü bitiyor zaten.
Granny de çok zor ve çok korkunç, o kadar.
Cumartesiye kalmıyor. Artık dolanamazlar değil mi?
Ondan dolayı kararınızı yorumlara yazın arkadaşlar. Arkadaşlar şu an gazeteyi aldı.
Hmm.
Evet, şimdi gidiyor. Arkadaşlar 3. bölüme kadar oynayacağız. Arkadaşlar. Şu an niye 3.
Hmm. Apartı verin de geceler.
bölüme kadar derseniz ikinci serisi de gelecek çünkü.
Hmm.
İkinci bölümde gelecek. Evet arkadaşlar, koşa koşa geldim.
Uğraşın yaptılar ya.
Bu dolapta arkadaşlar bir tane şey var. Eğer siz bu City Teacher'ı ilk defa benim videomda görüyorsanız, hani ilk defa böyle bir oyun olduğunu biliyorsanız bunu izleyebilirsiniz. Yani bunu ilk görenler de var mesela.
Ne yapıyorsun?
Mesela birisi bu oyunu hiç bilmeyebilir ya da duymuştur ya da hiç oynamamıştır.
Dolanıyor mu içeride?
Ondan dolayı size böyle bir neler yaptığımı anlatıyorum sizlere. Şu an ben City Teacher'ın olduğu yere onu koydum. Şimdi gazeteyi alayım derken elini o yaptığım tuzağa düşecek.
Hmm. Sizinle mi izliyor?
<laughs> Çok komik. Evet. Evet. Şimdi ikinci bölümdeyiz.
Doydun mu Elçin?
Anlatarak yapacağım. Yine. Siz anlayın diye. Arkadaşlar bu sefer gevrek var.
Aa, akşam da erken yattıydım.
Biz gevreğe tuz dökeceğiz ve midesini bozduracağız City Teacher'ın.
İki tane sigara içtim yattım. Bir onu da. Kasa orada da kalkıp içmedim de.
Evet. Bunu koydu ve gidiyor.
Yok canım, yemeğimi yiyorum, ediyorum, sofrayı topluyorum, götürüyorum, anca ondan sonra oturuyorum.
Biz atezinde gideceğiz. Şu an City Teacher nereye gittiğine bakmam. Evet, oradan gidiyor ve ben kapı kilitli olduğu için ben buradan gideceğim.
Ya 7'ye kalktı ya. Yattım öylece. Adam dedi kalk dedi.
Evet.
Yatağına yat dedi.
Şimdi
Ben dedim kalkacağım ya, az uyuyayım da dedim. Bulaşıkları at yıkayacağım dedim. Bırak bulaşığı dedi. Git yat dedi yatağına dedi.
evet, tuzu döktük. Ateşinde koş.
Bulaşıkları da makineye dizdim sabah. Öyle çok yoktu da gene de makineye dizdim ama öyle yıkamayın.
Bakıyorum arkadaşlar. Buradan gelecek.
Evet. Ye bakalım.
Hmm.
Tadı çok güzeldir. <laughs> Ye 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 ye, yarasın.
Bunlar da lezzetli makarnacıymış.
<laughs>
Bizimkiler sevmiyor.
Evet. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesi için videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. City Teacher'ın 3.
Cumartesi günü börek yaptım.
iki tane oynadım arkadaşlar.
Ötekiler Enes'e gelmiş olur.
İkinci bölümü gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın.
Cumartesi ıspanağım da var.
Arkadaşlar yarın akşam City Teacher'ın ikinci bölümü gelecek arkadaşlar.
Yarın Selahattin evde yok. Yarın iftara gidiyor.
Kaldığımız yerden devam edeceğiz City Teacher'ı.
Gelinleri ne oluyor?
Yarın akşam
Ha, gelin ne oluyor? Onlar davet ediyor.
saat 9 gibi falan çekeceğim arkadaşlar.
Buraya Serkan Giller.
Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.